Evet gençler, gördüğünüz devre optokuplörlü devremiz. Burada optokuplör görüyorsunuz. Şurada. Şuradaki optokuplör. Yani herhangi bir elektriksel bağlantı olmadan çalışan eleman da. Burada bir transistörümüz var. Bu transistör iki N otuz dokuz sıfır dört diye geçer. Bir tane bir nokta sekiz direncimiz. Bir tane şuradaki yirmi iki K'lık direncimiz bulunmakta. Şimdi burada tabi iki nokta iki K'da direncimiz buradaki optokuplöre bağlı. Aynı zamanda bir tane buton da koyduk. Normalde devrede yok ama biz kendimiz koyduk. on iki voltla çalışan bir rölemiz. Ve burada da rölenin ortak ucuna artıyı verdik. Şuradaki artıyı verdik. Çıkışı açık kontağı direnç üzerinden L E D'i besledik. Oradan da eksiye gittik. Şimdi çalışmasını görelim. Üst kısım üst kısım üç nokta beş volt, üç buçuk volt. Alt kısım on iki volt. Yani güç devremiz on iki voltta çalışıyor. Kumanda devremiz üç nokta beş voltta çalışıyor. Şimdi bakalım çalışmasına. Butona bastığımızda optokuplör devreye giriyor ve L E D'imiz, rölemiz çalışıyor. Daha sonra L E D'imiz yanıyor. Evet. Optokuplörlü devre.